Yan yana gel, yan yana.
Sivas için öncelikle burası hayırlı olsun. Uzun zamandır gelmiyorduk. Geldik, bu görüntüyle karşılaştık. Müthiş bir ortam, müthiş bir güzellik. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Peki nasıl bir güzellik var burada? Ne, burayı nereye benzettiniz?
Her yönüyle yani Pamukkale, Pamukkale'nin sulu hali, çamur, doğa, güzellik hepsi burada.
Peki rahat.
Çocuklar çok eğleniyor.
Peki
Çıkarsanız çocukların hepsi gayet neşeli, çıkartamıyorum bile.
kalabalık nasıl, insanlar gelmiş mi?
Kalabalık da güzel ama tanıdıkça, gördükçe gelecekler kesinlikle. Ben şu anda e, sanal ortamda da paylaştım. Paylaşımlar yaptım. Muhakkak buraya gelin dedim. Muhakkak gelsinler buraya.
İsim soy.
Sıcak çermeye geldim.
Evet.
Uzun zamandır gelmiyordum. Burayı gördüm. İyi yani arkadaşlarımla, kuzenlerimle geldim buraya.
Yüzdü mü peki?
Yüzdüm abi.
Eğlendiniz mi?
Evet abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim buraya yaptığınız için, çok eğleniyoruz.
Peki nasıl?
İlk defa geldim. Sivas'ta yaşıyorum. Bakmaya geldim zaten. Güzel olmuş, yeterli bir alan gibi duruyor ama bilmiyorum, şu tarafa bakmadım daha diğer taraflarına. Güzel ama göze hitap ediyor. Altınkale diye geçiyor sanırım. O açıdan da güzel.